iki bin yirmi ikide çok iyi bir sezon geçti. Çok iyi, ciddi şekilde hem İranlı geldi hem kültür turları, iş pazar, herkes geldi. Kuzey Irak, yani çok ciddi şekilde sadece Avrupalı gelmedi. Bu bundan sonraki şey değişti. Ne oldu? Tabii biz Van bölge olarak alıştık İranlılara. Her gün İranlı dolu. Cumhuriyet Caddesi saat ikilere kadar, sabahlara kadar vırıl vırıl alışveriş. E zaten onların şeyi, en büyük şeyi alışverişti. Esnafımız ciddi şekilde yararlanıyordu. Bu da bizi mutlu ediyordu yani.
E, tabii bölge ve ülke ekonomisine, özelde de Van ekonomisine çok ciddi büyük bir katkısı var. Çünkü bizim başka bir alternatifimiz yok. Sadece İran sınır kapısına bağlı, İranlı kitleye bağlı bir e, kent haline geldik.
Biz bu yaz e, güzel bir İranlı akışına uğradık. Yani bayağı bir ziyaretçimiz oldu. Tam net sayısını tabii biz bilmiyoruz ama yoğunluk had safhadaydı. İster istemez hem bize hem şehrimize hem bütün vatandaşlarımıza bu çok çok yarıyor. Yani maddi olarak bize faydaları çok fazla var. Konaklamak için otellerde yer ayırttı, alışveriş için mağazalarda alışveriş yaptı. İşte e, yemek turizminde atıyorum restoranlarda yemek yediler. Çok çok e, faydası ister istemez e, hem bize hem Van ekonomisine hem ülkeye hem bütün vatandaşlara ister istemez çok e, iyi etkileri oldu. Biz de bundan çok memnunduk.
İranlı turistler Van'a katkı sağlıyor. Van'daki alışverişlerinden dolayı Van'a katkı sağlıyor.
İran pazarı devam edecek. Her hafta sonu yine Perşembe, Cuma gelecekler. Fakat en önemli konu da içlerindeki olan olaylar. Şimdi bu bizi her iki yönde de etkiledi.
E, buradan giden, yani Türkiye'den İran'a gidenler öncelikle güvenliği çok üst düzeyde tutanlardır. Günlük e, siyaset işleyişini bile e, takip eden bir kitleyi gezdiriyoruz biz. Haliyle böyle olunca da riskli olan bir bölgeye kimse gitmek istemiyor. Yani bıçak gibi kesildi. Oradan gelenler ise onlar da aslında ne olacağını bilmiyorlar. İran'da bir şeylerin düzelmesini bekliyorlar.
Bu bekleyişte e, aslında çok olumluya giden bir bekleyiş değil. Gittikçe protestolar daha da şiddetleniyor.
İranlar artık daha az geliyor. E tabii onların kaybı ister istemez hepimize yansıyor. Mağazalarımız boş oluyor. İş yapamıyoruz. E, bundan dolayı ister istemez etkileniyoruz. E,
O taraflarda biraz olaylardan dolayı biraz o taraflarda sıkıntı var. Ama inşallah düzelir. İnşallah bu kış sorun yaşamazlar.
Birkaç ay sonra eğer bunlar daha da şiddetlenirse ve e, dozu artarsa sınır kapılarının tamamıyla kapanması söz konusu olabilir.
Ama ne kadar hükümet, devlet işte geri adım atarsa ve bir iyileştirme yaparsa o bizi mutlu edecek. Fakat İran'ın buraya gelmesinde sizler, bizler hiç korkmayalım, İranlı gelecek. Ee, kıştan dolayı bu biraz azalma olabilir ama olaylardan dolayı kesilmeme diye bir şey söz konusu değil.
e, şu anlık durgun. Şu anlık çok fazla giriş çıkışlar yok. Protestolar tabii ister istemez çok etkiledi. Yani e, girişleri, çıkışları, işte kalış süreçlerini, oradaki yaşam tarzlarını ister istemez bize de etkisi oldu. E, tabii bu protestolar yavaş yavaş durdukça inşallah onları önümüzdeki günlerde daha çok görmeyi ümit ediyoruz. İşte bin geliyorsa yüze iki yüze düşüyor bu sayı. İster istemez bizi çok etkiliyor yani. Yani protestoların devam etmesi biz Van halkını, Van esnafını ister istemez derinden etkiliyor. Ümit ederiz ki bir an önce can kaybı da orada olmadan bir an önce bitmesi. Yani bizim tek ümidimiz onlar. Onlar varsa evet işlerimiz oluyor. Yoksa işlerimiz biraz daha durgun oluyor.